Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. dokuzuncu bölüm olması lazımdı. beş dakikada Minecraft'ın. Evet arkadaşlar, bugün beş dakikada ne yapacağız bilmiyorum. Evimizi düzenlemiş, yani düzenleme başlamıştık ve devam edeceğiz bunu. Şimdi fırından demirlerimiz iniyor bizim. İniyor mu? Geliyor işte. Şimdi bir sürü şey var. Ben birazcık odun kırayım. Buralardan odun kırayım, yoksa çünkü sandık falan lazım olacak. O yüzden odun kırmaya başlayalım. Evet. Ee, burada var biz. Tamam, kıralım. Kır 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 kır. Güzel. Bu odunlar lazım olacak yani arkadaşlar. Daha çok böyle videonun gelmesi için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Merak etmeyin. Ana kurt. Kemik var mı lan bende? Evet. Oğlum hadi lan. Hadi. Yes be. Bir tane köpeğimiz de oldu. Valla. Bizim ev arkadaşlar hayvanat bahçesi oldu iyice. Köpeğimizin adı ne olsun? Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlardaki yani en çok beğeni alan ismi yapacağım. Hiç yorum gelmezse de ben koyacağım yani bu kadar basit yani başka ne olabilirdi? Gel bakayım köpekçik. Evet, senin ismin bakalım ne olacak? Yorumlarda belirtirsin. Gel seni buraya da oturalım. Hadi. Gel artık. Tamam, gel burada dur. Tamam, orada otur. Git. Git köşeye git. Köşeye git köşeye. Tamam, orada dur. Dışarı çıkma. Git git git, tamam. Domuz. Nerede lan? Ha. Gel sen de. Sen de çok yaramazsın. Seni de buraya. Tamam. Sen de bununla dur. Berabersiniz. La oğlum. Düzgün durun lan. Tamam mı? Aferin. Bana bakın, dinleyin. Adam olun. Hadi bakayım. Evet şimdi. altmış dörtlük odun topladık. Biz bir kova yapalım ya. Kova lazım olacak, evet. Bir suyla burayı bir tarlamızı azıcık geliştirelim. Ama e, öbür bölümlerde, yani bu iki bölüm içinde e, güzel bir tarla yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani artık tarlamızı büyütmemiz lazım. Yemeğimizi buradan geçiniyoruz yani. Tam bir köylü hayatı yaşayacağız. Böyle çiftlik yaparız. Küçük kasaba. Müthiş. Evet. Tamam mıyız? Tamam mı? Ananı. Bekle. Al. Tamam. Oldu mu? Tamam, güzelleşti. Tavuğu şeker iki. Tamam. Güzel. Evimize gidelim. Bak kaç dakika olmuş? dört dakika. Video bitecek bile. Zaman o kadar hızlı geçiyor. Evet. Şimdi sandıklarımızı yerleştir. Oğlum kasma bak, kasma. Kasma valla. Tamam. Güzel. Al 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 al. Oğlum alsana işte. Bu niye bu kadar yavaş alıyor arkadaşlar?
Şimdi bir dakika. Nereye giriyorduk? Sandık. Heh. Ama sandığa yer yok. Müthiş. Şimdi bu mesela kızıltaş, elmas, altın, demir, aksolot, demir, kömür. Bunları bırakalım. Lapis. Tamam. Şimdi sandık yapalım. Evet. Sandığımızı yapalım. Oo. Güzel. Burada olsun. Burada. Bir de burada. Bunu da kıralım. Tamam. Sandık. Sandığı alamadık ki biz. Bekle. Onları da buraya boşaltalım. Evet. Tamam. Ha, sandık geldi. Güzel. Evet. Bu sandık. Bunları da al lan. Bekle. Bunları boşalt böyle o. Ben bunların hepsini boşaltacağım buraya. En son bir. Arkadaşlar öbür bölüm artık envanterimizi güzelleştirelim. Yoksa benim böyle çok sinirim bozuldu şu an. Her şey çok karışık. Hiç sevmem böyle karışıklığı. Oyunlarda olsun normal. Evet hadi. Oğlum ne varmış bende de eşya. Vallahi elim ağrıdı artık. Yeter lan. Tamam. Et kalsın mı ki? Çapayı al. Tamam. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yeni köpek arkadaşımız oldu. Ee, sandıkları falan özelleştirdik. Yani bu kadar. Başka bir şey yaptığımızı düşünmüyorum. Nerede lan? He, bunları da buraya koy. Tamam. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesi için like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.